Süleyman, benim canımın sultanı. Evvela selam eder, o mübarek ellerinden öperim. Halimi soracak olursan efendim, bedbaht ve biçare cariyen yolunu gözlüyor. Hünkârım, bunları yazmaktan hicap duyuyorum. Lakin bilmelisin, beni, beş evladının annesini, aşkınızı, karınızı yaktılar. Gözlerini bile kırpmadan, acımadan vurdular bana. Hakaret ettiler. Hem de en yakınlarınız yaptı bunu. Onlar yaptırdı. Bütün haremi bana karşı düşman ettiler. Cariyeleri üzerime saldılar. Güç bela kurtuldum ellerinden. Hatice Sultanımız açtı bana sarayını. Günlerdir o bakıyor bana. Sayesinde hayattayım. Lakin yaralarım derin. Acım büyük. Daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Büyük bir keder ve endişe içindeyim. Zira ölüm kol geziyor sarayda. Hatta belki siz bu mektubu okurken ben çoktan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olacağım. Sizden başka dayanağım, sığınağım kalmadı. Medet Süleyman. İmdat. Ne olur gel artık. Kendimden geçtim artık. Ben asıl evlatlarımız için korkuyorum. O sarayda evlatlarımın da hayatlarından endişeliyim. Onları Hatice Sultan'a emanet ettim. Olur da bir daha göremezsem o mübarek yüzünü. Bil ki seni canımdan çok sevdim Süleyman. Başıma ne geldiyse hep bu yüzden. Razıyım elbet. Bedeli canımsa bu aşkın, feda olsun yüz bin kere.
Kıymetsiz cariye. Hürrem Haseki.
İbrahim Paşa?
Şehzadem?
Hayrola, kötü bir havadis mi var?
Hayır yok.
Kireç gibi olmuş yüzün. Ne oldu söyle.
Bir şey yok şehzadem.
Paşam.
Haremde bir yangın çıkmış.
Eyvahlar olsun.
Telaşlamayın. Herkes iyi.
Annem, kardeşlerim,
Saatleri yerinde çok şükür, bir sıkıntı yok.
babamın haberi var mı?
Henüz yok şehzadem. Hünkârım.
Nedir o elindekiler?
Payitahttan haznedardan gelen bazı evraklar hünkârım.
Haremle alakalı bir havadis var mı?
Mühim bir şey yok hünkârım. Her şeyin yolunda olduğu yazıyor.
Hala.
Hünkârım, seferde olmamızdan istifade etmek isteyen Andre Doria'ya bağlı bazı kuvvetler Moran'a saldırmışlar. Fakat müdafaamızı aşamamışlar. Bunun üzerine Koron'a saldırmışlar ve zapt etmişler.
Barbaros'tan haber yok mu hala?
Hayrettin Paşa durumu kendisi haber almış. Andrea Doria'nın peşine düşmüş fakat Andrea Doria daha erken davranmış. Şu an kaçmakta hünkârım.
Kralları Şarken de aynı şeyi yapıyor, şaşmamak lazım.
Yüz bine yakın esir, onlarca kale ve ganimet elde ettik. Hünkârım, Avusturya'yı baştan başa işgal etmiş bulunmaktayız. Buna karşılık Şarken karşımıza bir ordu çıkartamayacak kadar korkak davranıyor.
Yakında havalar bozacaktır hünkârım.
Anlaşılan o ki Şarken bu seferde de karşımıza çıkmayacak. Andrea Doria'yı ve diğer işbirlikçilerini kullanarak bizi karadan değil denizden, arkamızdan vurmaya çalışacak. Denizlerdeki bütün tedbirler alınsın İbrahim Paşa. Paşalarım, beylerim, Allah'ın izni sizlerin de üstün gayretiyle bu seferden de alnımızın akıyla dönme vakti gelmiştir. Derhal hazırlıklarınızı yapın, payitahta dönüyoruz.
İbrahim.
Çok özledim seni.
Ben de çok özledim.
Her sefere gidişin bir öncekinden daha zor. Her ayrı kalışımız bir öncekinden daha acı. Sen her gittiğinde zaman duruyor benim için. Seni düşünmekle geçiyor günüm gecem.
Evlatlarınız nasıl?
İyiler çok şükür.
Çok özledim onları. Sultanım,
Hoş geldin paşam. Bak, gene buradayım. Öldüremediler beni.
size bir mektup yazmıştım.
Aldım okudum. Yine onları koruyorsun. Zira çıkarlarınız ortak.
Aksine ben sizi korumakla yükümlüyüm. Ben yokken çıkan bu hadise beni bir hayli üzdü. Hünkârımız sizi bana emanet etmişti.
Öyle mi? Desene, kurda kuzu teslim etmiş.
Benim bu hadisede hiçbir dahlim yok. Bilakis Daye Hatun ve Nigar Kalfa'yı giderken bilhassa ikaz etmiştim. Sizi korumak için vazifelendirilmişlerdi.
Valideyi durdur İbrahim. Aksi halde ben durdurmak zorunda kalacağım.
Hünkârım beni emretmişsiniz.
Benden sakladığın her neyse seni güçlü yapmaz İbrahim. Seni korkak yapar.
İsyan meselesini kastediyorsanız müsaade edin izah edeyim.
Bunun izahatı yok İbrahim. Sen ne hakla ne cüretle saklarsın bunu benden?
Sizin için hünkârım. Mevzu bir hayli hassas. Malum seferdeydik. Böyle bir hadiseyle aklınızı meşgul edip üzülmenizi istemedim. Vaka, sultanımızın da iyi haberlerini almıştım.
Hürrem'e mektup yazmışsın. Maksadın nedir? Meseleyi örtbas etmek mi? Ben ki tam sana burada emanet ettim Hürrem'in canını. Ayağa kayıp düşse seni mesul tutarım dedim. Böyle mi koruyorsun onu?
Ben meseleyi size yansıtmadan çözmek istedim. İki ateş arasında kalmanızı istemem.
İki ateş arasında. Öyle mi?
Malum, sultanımız bu menfur saldırı arkasında valide sultanımızın olduğuna inanıyor. Ben buna ihtimal vermiyorum. Lakin dedikleri gibi ise bu mesele benim boyumu aşar hünkârım.
Paşa Hazretleri, hünkârımız beni görmek istemişler.
Buyurun geçin, sizi bekliyorlar. Benimle gelin. Nedir bu isyan meselesi? Hürrem Sultan doğru mu söylüyor? Validemiz mi var arkasında?
Başka türlüsü mümkün mü paşam? Kim cesaret eder? Ben şahidim. Daye Hatun'u boşuna mı azlettiler?
Neden korumadın peki? Gözünü üzerinden ayırma demedim mi ben?
Gülay'la ben nefes bile almadık. Aylarca koruduk. Lakin hadisenin vuku bulduğu gece elimizi kolumuzu bağladılar. Gülay'ı çamaşırhaneye kilitlediler. Beni de Mahidevran Sultan alıkoydu dairesinde.
Anlaşıldı. Validemize görüşmek istediğimi söyle.
Paşam, aylardır yolunuzu gözledim. Hasret kaldım. Çok şükür döndünüz.
Bu gece bekle beni.
Valide Sultanım hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Hatice'm nihayet huzur bulacak. Pek yalnız kaldı. Evet, seni dinliyorum.
Validem hünkârımızla görüştüm. Olan bitenden mütevellit çok huzursuz. Haremin dirliği ve nizamı hakkında endişeleri var. Eğer bir an evvel sükunet sağlanmazsa sizi üzecek kararlar alınabilir.
Saraydan mı atacak beni? Yoksa Hürrem mi yönetecek haremi?
Bu husumetin bir an evvel bitmesi lazım sultanım. Ya da en azından dışarıdan öyle gözükmesi icap eder.
Aklındaki ne?
Hünkârımız ve Hürrem Sultan'ı yemeğe davet ettim. Siz de teşrif ederseniz iyi olur. Hünkârımızın göz önünde tatlıya bağlayalım bu meseleyi. Ne dersiniz? Hünkârım hoş geldiniz. Sizleri ağırlamak büyük şeref.
Hatice'm, bu ne güzellik.
Hünkârım. Hürrem, nasılsın?
Sağ olun sultanım, daha iyiyim.
Buyurun içeri geçelim. Validemizi ben davet ettim hünkârım. Teşrif ederek şeref verdiler.
Validem.
Arzu ederseniz yemeğe geçebiliriz hemen.
Yemekleri hususi olarak sizin için hazırlattık. Sultanım bizzat ayağa kadar oldu.
Çok lezzetli olmuş Hatice.
Afiyet olsun hünkârım. Sen de beğendin mi Hürrem?
Çok beğendim. Teşekkür ederiz Sultan.
Uzun zamandır bir araya gelemiyorduk. Ne iyi oldu.
Evet. Malum. Hadiselerin ardı arkası kesilmedi.
O günler artık geride kaldı Hürrem. Öyle değil mi validem?
İnşallah. Benim de temennim bu. Lakin hiç umudum yok. Bilhassa bu sarayda kıyılan nikahtan sonra. Allah hanedanımıza başka keder göstermesin.
Hünkârım müsaadenizle ben saraya dönmek istiyorum.
Üzerine alınma Hürrem. Bu aile arasında bir mesele.
Hürrem de bizim ailemizin bir parçası validem. Siz kabul etseniz de etmeseniz de hiç kimse değiştiremez bu gerçeği.
Anlaşılan bana yer yok bu masada.
Validem?
Validem,
Boşuna yorma kendini paşam. Ben bu kadına boyun eğmem.
kimse sizden böyle bir şey istemiyor validem.
Hiçbir kuvvet beni onunla yan yana getiremez artık.
Validem, bu hal tavrınız onun işine yarayacaktır. Hünkârımız sizden uzaklaştıkça ona yaklaşacak.
Aslanım beni çoktan silmiş. Yazık. Hürrem onu avucunun içine almış.
Biz yukarıdayız.
Hünkârım bağışlayın. Valide Sultanımız bu meseleyi tatlıya bağlayacaklarını söylemişlerdi.
Bazı insanlar değişmez Pargalı. Senin onları değiştirmek için sarf ettiğin çaba onları daha da karmaşık bir hale getirir sadece.
Bu ne güzellik böyle.
Sizin için hazırlandım. Beğendiğinize sevindim.
Çok mu düşünürsün beni?
Hiç aklımdan çıkmıyorsunuz ki. Aylardır seferden dönüşünüzü bekledim.
İbrahim,
Sultanım.
bir şey yemeden mi gideceksin?
Yok hayır, buradayım. Hava alayım dedim biraz. Zedelenmiş bir aile. Tadilat istiyorum. Diğerlerinin de bakıma ihtiyacı var.
İbrahim,
Sultanım, Paşa Hazretleri hayırlı sabahlar.
Dahi Bey, hayırlı sabahlar, hayırdır?
Görüşmek istediğim bir husus var.
Nedir mesele?
Matrakçı. Hiç iyi değil. Sanırım Nigar Hatun'la alakalı.
Bali Bey şöyle geçelim. Bu konularla sultanımın başını ağrıtmayalım.
bilhassa dinlemek isterim. Ne de olsa ikisini biz evlendirdik. Bir sıkıntıları varsa haberdar olmak isterim.
Paşam Matrakçı her gece meyhaneye gidiyor. Durmadan içki içiyor. Bir şey sorulduğunda sizin onu yaktığınızı söylüyor.
Hayırdır inşallah. İbrahim?
Bir malumatım yok benim. Belki onu ben evlendirdiğim için demiştir.
Hay Allah.
Nigar da çok mesut görünüyordu oysa.
Paşam siz ona çok yakınsınız. Onunla konuşup yardımcı olabileceğinizi düşündüğüm için haber vermek istedim.
Elbette konuşurum tabii. Lakin bu bir aile meselesidir. Malum. Karı koca arasına girilmez. Her neyse. Bali Bey, saraydan bir senktıraş yollanmasını istiyorum. Heykellerin bakıma ihtiyacı var.
Yollarım elbet. Lakin bu sanatkar işi. Yapabilirler mi paşam?
Bir baksınlar.
Nemçe'den getirdiğiniz esirler arasında bir senktıraş olduğunu söylemiştim matrakçı. İsterseniz onu yollayayım.
Hala. Söyle matrakçıya getirsin. Hem konuşmuş oluruz. Bali Bey geldi. Meyhanelerden çıkmaz olmuşsun gene. İbrahim Paşa'mız yaktı beni demişsin.
Kusura bakmayın paşam, kendimde değildim.
Biz seninle bir sır paylaşıyoruz, öyle değil mi matrakçı? Aşikar mı edeceksin? Güvenemeyecek miyim ben sana?
Haşa. Sırrınız benimle mezara gider. Ancak
Ancak...
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, sizi burada görmek ne büyük mutluluk.
İbrahim Paşa, konuşalım biraz.
Paşam, Nasuh Efendi'nin hali hal değil.
Konuştum. Haberim var.
Kendimi suçlu hissediyorum. Ona karşı mahcubum.
Sen bunları düşünme. Ben bakarım bir hal çaresine.
Keşke hiç gitmeseniz. Çok özlüyorum sizi.
Hünkârım, Şehzademiz Mustafa'nın tavrını onaylama mümkün değil. Lakin kendisi toy bir delikanlı. Kanı kaynıyor. Çoktan pişman olmuştur, yakındır af dilemesi.
Bir erkek olarak karşıma çıkıp düşündüklerini korkmadan söylemesine bir itirazım yok. Saygı sınırlarını aşmadığı müddetçe Bunu mesele yapmam. Aksine hoşuma da gider. Yüzüme karşı başka, arkamdan başka konuşmasından evladır.
Öyleyse nedir sizi böyle üzen?
Bir an kendimi kaybettim Pargalı. Kendi öz evladıma, Mustafa'ma zarar vermeme ramak kalmıştı. İşte o an korktum kendimden. Yapabileceklerimden korktum. Günün birinde babam gibi kendi öz evladıma zehirli kaftan göndermek istemiyorum.
Asla. Bu mümkün değil. Hünkârım, şehzademiz öfkesini de vicdanını da sizden almış. Size benziyor. Emin olun. O kimseye zarar veremez. Hele ki kendi kanından birine kıyamaz. Tıpkı sizin gibi. Sultanım.
İbrahim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Paşam neredesiniz? Gözümüz yollarda kaldı.
Hayırdır, bir mesele mi var?
Mustafa'mla konuşmanızı istiyorum. Malum, bir tek sizin sözünüzü dinler.
Siz endişelenmeyin sultanım. Ben yarın sabah erkenden gelip konuşurum şehzademizle.
Ya ikna olmazsa? O vakit ne yapacağız?
Dua edelim ki ikna olsun. Aksi halde onu ben bile koruyamam.
Allah muhafaza.
İbrahim istersen ben de geleyim seninle.
Lüzum yok sultanım. Biz erkek erkeğe konuşuruz.
Bu gece uyku haram bana.
Sultanım gidelim artık geç olmadan.
Hayırlı akşamlar. İbrahim neredeydin? Saraya da gitmemişsin bugün.
Devlet işleri sultanım. Dışarıda mühim meclis yaptık.
Bu saatte. Ne işiymiş bu? Sürekli geç geliyorsun İbrahim. Hani bize daha fazla vakit ayıracaktın.
Signor Gritti'yi ziyaret ettim. Lakin nedir bu sorgu sual? Anlamadım.
Merak ettim sadece. Sen yokken kendimi yapayalnız hissediyordum.
Paşam.
Ali Bey, Şehzademiz Mustafa gelmediler mi?
Sümbül Ağa'yı yolladım şimdi. Geleceklerdir. Matrakçıyla konuşmanızın bir faydası olmamış paşam. Dün gece yine meyhaneden topladım. Evine götürüp bıraktım. Ne var ki Nigar Hatun evde yoktu. Sonradan geldi. Bana saraydan geldiğini söyledi. Ben de evli barklı hatunu neden geç yolluyorsunuz diye Sümbül'e kızdım. Bana öyle bir şey söyledi ki kanım dondu.
Neymiş o?
Dün bütün gün izinliymiş. Alenen yalan söylüyor.
Elbette vardır bir izahı. İlaveten bu mesele bizi alakadar etmez.
Paşa Hazretleri.
Şehzademiz Mustafa neredeler Sümbül Ağa?